Çok beğendim bunu.
Güzel mi kuş?
Hadi eve gidelim.
Hadi biraz daha bak kuşa bakalım ekmekleri yiyor mu? Bak önce biraz. Öbür delikten bak.
Allah geliyor, geliyor.
Öbür delikten bak. Öbür delikten bak. Yiyor galiba. Şu an yiyor.
Nerede?
Şu an yiyor galiba. Öbür delikten bak. Bak bakalım.
İki. Buraya gelmiş.
Nereye gelmiş?
Buraya bak. Bak. Ne yapmış aşağıya?
Nasıl? Nereden buldum ben onu? Anlat bakalım.
Sen göster.
Nerede buldum ben onu?
Anlat. O anlat.
Kuşu nerede buldum ben?
İşte.
Ne yapmış kuş?
Kaka yapmış.
Nereye kaka yapmış?
O anlat.
Nereye kaka yapmış kuş?
Hadi eve gidelim. Bunu kutuyu masaya koyalım ev. Yemek.
Bak ne diyeceğim sana. Gel bunu açalım, salalım gitsin arkadaşların yanına. Olur mu?
Ne?
Açalım bunu, salalım arkadaşların yanına gitsin. Hadi serbest bırak hadi kuşu.
Tamam.
Hadi serbest bırak.
Yere koy kaçsın.
Hadi.
Yere koy.
Aç kapağını. Bakalım kaçacak mı? Bak şimdi kaçacak mı bakalım.
Kaçtı. Tamam.
Gördün mü? Nereye kaçtı?
Tepeye.
Aa, ta oraya kaçtı değil mi? Ne yapacağız şimdi? Kuş gitti. Değil mi?
Evet.
Nasıl uçtu? Kapağını açınca nasıl uçtu gördün mü?
Kaçtı arkadaşları.
Serbest bıraktık onu değil mi oğlum?
Evet.
Bak orada balkona kondu orada. Balkonda duruyor. Sevindin mi kuşu serbest bıraktık diye?
Evet. Hadi şimdi gidelim ben.
Ne yapacağız evde?
Yemek yiyelim.
Ne yiyeceğiz söyle bakayım.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam sen git o zaman. Hadi ben de geliyorum o zaman.